Bizler Müslümanlar olarak dini gerçekte olduğu gibi algılamakla ve uygulamakla mükellefiz. Yoksa kendi zihnimizden farklı bir din meydana getirmek, kendi hayallerimizde yaşamak bu caiz olmaz. Hatime, seyit olmayan seyidim ve seyit olan değilim diyenler ikisi de günahkar ve duhul ile huruç haram oldukları gibi. Seyit peygamberimizin neslinden gelenler, seyit olmayan biri ben seyidim dese olmaz. Seyit olan da değilim dese kendini inkar etmiş olur. Böyle yapanlar günahkar olurlar. Hadis ve Kur'an'da dahi ziyade veya noksan etmek memnudur. Yani e, hadis neyi söylemiş, Kur'an neyi söylemiş, o sınırda durmamız lazım. İlave etmek veya noksan etmek caiz değil. Fakat ziyade etmek nizamı bozduğu ve vehme kapı açtığı için daha zararlıdır. Noksana bir derece özür olur. Yani diyelim herkes Kur'an'ın bütün ayetlerini bilemez, bütün hadisleri bilemez. Noksana bir derece özür olur. Fakat ziyade etmek ilimli olur. Yani biliyor ama ilave ediyor. E, ilave etmeye bizim hakkımız yok. Alim olan mazur değildir. Kezalik dinden bir şeyi fasıl veya olmayanı vasletmek ikisi de caiz değildir. Fasıl ayırmak, vasıl ilave etmek. Yani dinden bir şeyi ayırmaya da hakkımız yok. Dinden olmayan bir şeyi dindenmiş gibi göstermeye yetkimiz yok. Belki hikayatın bakırları ve İsrailiyatın müzahrafatı ve teşbihatın mümevvehatı elmas-ı akidede, cevher-i şeriatta, dürer-i ahkamda idhal etmek, kıymetini daha ziyade tenzil ve müteharri hakikat olan müşterisini daha ziyade tenfir ve pişman eder. Yani hikayeler, bir takım dini hikayeler istifade edebiliriz ama dini doğrudan bunlarla anlatmak da olmaz. Hikayelerden yer yer istifade edilir. E, İsrailiyattan da istifade ederiz ama orada müzahraf olanlar var. Onları atmak lazım. Veya bir takım teşbihlerle anlatılıyor. Burada hayali hakikati birbirine karıştırmamak gerekir. İşte bütün bu hikayeleri, İsrailiyatın müzahrafatını, teşbihlerde böyle vehmi bir takım durumları akide, inanç elmasında veya şeriatın cevherinde veya ahkamın incilerinde dahil etmek kıymetini düşürmüş olur ve hakikati araştıranlar da dini aslı, asli şekliyle göremediklerinden bu dine girmek istemeyeceklerdir. Hatimenin hatimesi, Bir adam müstait ve kabil olduğu şeyi terk ve ehil olmayan şeye teşebbüs etmek şeriat-ı hılkate büyük bir itaatsizliktir. Yani Allah herkese farklı kabiliyetler vermiş. Herkes kendi kabiliyeti doğrultusunda bir şeyler yapmalı. Zira şanı odur ki istidadı sanatta intişar ve tedahül ve sanatın mekayisine ihtiram ve muhabbet ve nevamisine temessül ve imtisal elhasıl fena fis sanat olmaktır. Yani kim hangi sanatla meşgulse orada fani olmalı ve o sanatta kabiliyetini geliştirmeli, inceliklerine nüfuz etmeli, o sanatın ölçüleri vardır, o ölçüleri yerine getirmeli, o sanatın kanunları vardır, o kanunlara uymalı. Vazife-i hılkat bu iken bu yolsuzlukla sanatın sureti layıkasını tağyir eder ve nevamisini incitir. Yani yaratılıştan gelen görev bu. Ama ehil olmayanlar işin içine girdiğinde bu işin kanunlarını incitiyor. Ve asıl müstait olduğu sanata olan meyliyle teşebbüs ettiği gayri tabii sanatın suretini çirkin eder. Zira bil kuvve olan meyil ve bil fiil olan sanatın intizaçsızlığı için bir keşmekeş olur. Bu doktorlarda görülebiliyor. Diyelim ki başarılı bir öğrenci ve çok yüksek puan alabiliyor üniversite sınavında. Belki kendisinin tıbba gitmeye hiç niyeti yok. Belki edebiyata meyli var. Ama edebiyat karın doyurmuyor diye etrafı telkinde bulunuyor. Zorla buna tıbbı yazdırıyorlar. Evet, e, neticede doktor oluyor ama sanatında o derece fani olamıyor. O derece o alanda ilerleyemiyor. Halbuki bizim doktorlara ihtiyacımız olduğu gibi iyi edebiyatçılara da ihtiyacımız var. Bu sırra binaen pek çok adam meylül ağalık ve meylül amiriyet ve meylül tefevvuk ile mütehakim geçinmek istediğinden ilmin şanında olan teşvik ve irşat ve nasihat ve lütfu terk edip kendi istibdat ve tefevvukuna vesile-i cebir ve tanif eder. İlme hizmete bedel, ilmi istihdam eder. Bediüzzaman bunu medrese sistemine uyguluyor. Adamın medresede ders vermeye kabiliyeti yok. Diyelim ticarete kabiliyeti var veya askeriyede komutan olabilecek bir kabiliyet var. Fakat nasılsa medreseye alınmış, medresede okutulmuş. Böyle olunca kendinde asıl var olan kabiliyeti orada uygulamaya kalkıyor. Ve diyelim orada amirlik taslıyor, orada komutanlık taslıyor veya orada ticaret konularıyla milleti meşgul ediyor.
İlme hizmete bedel ilmi istihdam eder. Buna binaen vezaif ehil olmayanın ellerine geçti. Yani medreselerdeki bozulmanın önemli esaslarından biri bu. Ehil olmayanlar medresede söz sahibi oldu. Mesela adam müderristir, oğlu da müderris oluyor. Veya diyelim tarikatta şeyhtir, öldüğünde oğlu şeyh oluyor. Yani tamam oğlu ehilse olabilir, olmaz değil de ama ehil değilse falanın oğlu diye oraya getirilmesi uygun bir şey değil. Bahusus medaris bununla indirasa yüz tuttu. Böylece medreseler ehil olmayanların elinde sönük bir vaziyet, öyle bir vaziyete girdi. Buna çare-i yegane, daire-i vahidenin hükmünde olan müderrisleri Darülfünun gibi çok devaire tebdil ve tertip etmektir. Yani bir müderris her türlü dersi diyelim orada veriyor. Böyle olmamalı. Üniversitede nasıl her hoca belli bir alanda ders veriyor, medreselerde de böyle olmalı. Diyelim adamın mantığa kabiliyeti var, mantık okutsun. Ama tefsire kabiliyeti varsa da tefsir okutsun. Diyelim fıkıh bilmek ince, dakik bir nazarı gerektirir. Bu yönde kabiliyeti varsa fıkıh okutsun. Ta herkes sevki insanisiyle hakkına gitmekle hikmet-i ezeliyenin emri manevisini meyli fıtrisiyle imtisal edip kaideyi taksimül amale tatbik edilsin. Taksimül amal iş bölümü demek. Mesela Allahu Teala portakal ağacından portakal meyvesi meydana getiriyor. Oradan elma beklemiyoruz. İnsanlar da böyle. Evet, insan daha kapasiteli, farklı alanlarda yetişebilir ama her şeyi de herkesten bekleyemezsin. Tembih, ulûm-u medarisin tedennisine ve mecrai tabiiden çevrilmesine bir sebebi mühim budur. Ulûm-u âliye maksudu bizzat sırasına geçtiğinden ulûm-u âliye mühmel kaldığı gibi libas-ı mana hükmünde olan ibare-i Arabiyenin halli ezhanı zapt ederek asıl maksut olan ilim ise tebei kalmakla beraber ibareleri bir derece mebzul olan ve silsile-i tahsile resmen geçen kitaplar evkat, efkarı kendine hasredip harice çıkmasına meydan vermemeleridir. Yani burada şöyle, medreselerin zamanla kalitesinin düşmesinin başka bir sebebi alet ilimlerinin asıl maksat olan tefsir, hadis, fıkıh gibi e, ilimlerin önüne geçmesi. İşte Arapçayı bilmek sanki yeterli sayılıyor. Halbuki Arapçayı bilmek insanı alim yapsa bütün Arapların alim olması gerekir. Günümüzde de bu Arapça eğitim veren medreselerde bir problemdir. Yani ağırlığın sadece Arapça öğrenmeye hasredilmesi asıl öğrenmesi gerekenlerin önüne geçebiliyor.
Ey biraderi vicdan, zannediyorum şimdi şu mukaddimat üzerine terettüp edecek olan Kütüb-ü Selase'yi ne mahiyette olduklarını görmek istiyorsun. Yani Bediüzzaman burada mukaddimeleri zikretti. Mukaddimeler merdivenin basamakları gibi. Merdivenin basamaklarıyla bir yere varılır. Ve buradan üç tane ayrı kitaba varacak. Fakat daha sabret, şimdilik sana bir mevzu söyleyeceğim ki o kütübün bir zemini icmalisini, tabiri diğer ile küçük bir fotoğrafını veya icmali bir haritasını teşkil eder. Hem de o kütüpte sekiz dokuz meseleyi acele edip sana takdim edeceğim. Üçüncü makaleden sonra eğer meşiyet-i ilahiye taalluk etse ve tevfik-i Rabbani refik olsa tafsilatını zikretmek fikrindeyim. Bu kitabın evvelinde de demişti. Burada üç tane bölüm var. Sonrasında ise üç tane kitap olacak. Kütüb-i Selase dedi bunlara. Ve bu Kütüb-i Selase düşündüğü şekliyle aslında gerçekleşmedi. Ama risaleleri yazdı sonraki hayatında bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz kırk dokuz arası ve o yazılan risaleler buradaki kastedilen manayı gerçekleştirmiş oldu. İşte mevzu ve zemin budur. Kur'an'ın gösterdiği vesail ile, doğru hikmetin kuvvetiyle bir seyr-i ruhani olarak semavatın ulumlarına çıkacağım. Ta oradan temaşa edip göreceğiz ki küre-i arz hol veya top veya fırfıra veya sapan taşı gibi sani hakim desti kudret ile döndürüp atmakla çeviriyor. Yani bu dünyanın yuvarlaklığıyla alakalı. Uzaydan dünyaya baktığımızda dünya yuvarlak, top gibi veya bir sapan taşı gibi öyle bir görüntü var. Yani e, ta parça parça ederek daha iyisine tebdil edeceğine nazar hikmet ile göreceğiz. Bu da başka bir ayete telmih. Yevme tubeddelul ard gayrel ard. Bir gün gelecek ki arz başka arza tebdil edilecek. Yani diğer alem kurulacak. Sonra da semavattan asılıp cevden geçeceğiz. Atmosfer, tedricen beşiğimiz olan ve beşerin yatıp ve istirahat eylemesi için Halik-i Rahman satını serip müheyya ve mümehhet etmiş olan küre-i arza ineceğiz. Yani uzaydan yere doğru bir iniş. Bakacağız ki dünyamız bir beşik gibi. Bu da bir ayete telmih. اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ مَهْدًا. Allah arzı size bir beşik kıldı.
Ve e, buranın müheyya ve mümehhet vel arda feraşnâhe gibi ayetlere bir işaret görülebilir. Sonra da beşer çocukluğundan çıktığı gibi beşiğini atıp harap etmek ile beşeri Saadet Sarayı Ebediye'ye gönderilmesine nazarı dikkatle temaşa edeceğiz. Yani beşikte çocuk devamlı durmaz. Diyelim ki üç yaşına kadar orada durur. Ardından yürüyecek, koşacak duruma geldiğinde artık beşiği atılır tabiri caizse. Dünya bizim beşiğimiz. Bu dünyada günlerimizi geçirip olgunlaştıktan sonra Allah bu dünyayı ortadan kaldıracak. Bunu tamamen temaşa ettiğimizden sonra zaman ve mekan ile mukayyet olmayan seyr-i ruhani ile zamanı mazi kıtasına girip ebnai cinsimiz olan ebnai mazi ile, yani geçmişteki insanlarla, seyyale-i berkiye-i tarihiye ile, yani tarihin böyle bir nevi telgrafıyla, günümüzde internet aracılığıyla denilebilir, muhabere edeceğiz. Onlarla iletişime geçeceğiz. O mağribi ihtifanın köşesinde vuku'a gelen hadisatı öğrenip ondan fikir için bir şimendifer yapacağız. Sonra dönüp gelmek üzere olan ebnai cinsimizi ziyaret, yani geleceğin insanlarını ziyaret edeceğiz ve istikbal için, onları karşılamak için saadetin fecr-i sadıkını uzaktan görmek ve göstermek ile maşrık-ı istikbale müteveccih olarak şimendiferi terakkiye ve tevfik denilen sefine-i saye bindiğimizle beraber, yani nasıl ki trenle seyahat yapılıyor, biz de zamanda bir yolculuk yapacağız ve say gemisine bineceğiz, çalışacağız. Ellerimizde olan bürhanın misbahıyla o bidayeti karanlık görülen fakat arkası gayet parlak olan zamana dahil olacağız. Ta ebnai müstakbelle, geleceğin evlatlarıyla musafaha edip saadetlerini tebrik edeceğiz. Demek ileride daha parlak günler Müslümanları bekliyor. İşte bu küçük fotoğrafta öyle bir güzel resim mündemiştir ki ileride tahrir ile sana görünecektir. Burada ana hatlarıyla bir fotoğrafını çekti. Bu kitapta neler var? İleride ayrıntıları sana görünecektir. Şimdi bu zeminde Kütüb-ü Mezbure'nin şecereleri tenebbüt ve makalat-ı selasenin cedaviliyle sulanacaktır. Ey birader, senin elini tutup hazine-i hakaika götürmekten evvel vaat ettiğim birkaç meseleyle acele edip basarı basiretinize gışavet ve perde olan hayalatı def edeceğim. Yani hakikatler hazinesine bizi götürecek ama bunun evvelinde vaat ettiğim birkaç mesele var.
E, basiretinizin gözünün önüne perde olarak gelen hayaller var. Onları def edeceğim. Öyle hayalat, öyle hayaller gul yabani gibi elleriyle senin gözünü kapar, göğsüne vurur, seni tahvif eder, korkutur. Faraza gösterse de nuru nar, dürrü meder gibi gösterir. Yani nuru ateş gibi, inciyi çakıl taşı gibi gösterir. O hayalattan sakın. Yani hayallere kapılmaktan, hayallerle İslamiyet'i değerlendirmekten sakın. Senin vesveselerinin en büyük menşei küreviyete taalluk eden birkaç meseledir. Ez cümle Sevr ve Hud ve Kaf Dağı ve Seddi Zülkarneyn ve cibalin evtadiyetleri, dağların yeryüzünün direkleri oluşu ve yer altında cehennemin yerini tayin etmek ve dahahe ve sutihat ve ve şemsu tecrili müstagarri lehe ve yunezzilu mines sema min cibalin fiha min baradin gibi mesaildir. Burada Sevre Hud, ya bunların hepsi dünyanın yuvarlaklığıyla alakalı. Sevre Hud ileride müstakillen ele alınacak. Dünya öküz ve balık üzerindedir. Kaf Dağı işte dünyamızda pek de görülmeyen aslında bir nevi hayali dağlar gibi. Bunun da küreviyetle alakası var. Seddi Zülkarneyn, Zülkarneyn dünyanın doğusuna batısına gidiyor. Dünyanın yuvarlaklığıyla alakalı bir cihetiyle. Dağların yeryüzünün böyle sütunları olması yine acaba yuvarlaklığa muhalif mi gibi belki düşünülüyor. Cehennem yerin altındadır diye bir hadis rivayeti var. Burada yerin altı küreviyetle alakası. Ve ayette dahahe, Allah yeryüzünü böyle bir deve yumurtası gibi o hale getirdi. Daha, dahu, deve yumurtası anlamında yuvarlaklığı ifade edebilecek bir kelime. Ve sutihat, bu da ve ilel ardı keyfe sutihat, yer, yeryüzüne bakmıyorlar mı? Allah nasıl satıh yapmış? Buradaki sutihat acaba dünyanın yuvarlak olmasına engel midir? Ve şemsu tecrili müstagarri lehe, güneşin cereyanı, acaba dünya sabit, güneş dünyanın etrafında mı dönüyor? Diğeri de Allah semadan, oradaki dağlardan dolu indiriyor mealinde. Bu gibi meseleler. Hakikatlerini beyan edeceğim ta dinin düşmanlarının gözleri kapatılsın ve dostlarının gözleri dahi açılsın. İşte başlıyorum. Evet, bu şekilde bunları nazara veriyor ve ileride bunların her birini tek tek açıklayacak ve böylece hem dünyanın yuvarlaklığı ile ilgili meseleleri anlamış olacağız, hem de ayetlere daha derinlemesine bakışın yollarını görmüş olacağız.